Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çok kıymetli izleyiciler, susuz hap kullansak acaba orucumuz bozulur mu? Böyle bir soruya da şunu söyleyebiliriz. Oruçlu bir kimse gıda veya deva cinsinden bir şeyi ister su ile ister susuz olarak yer veya içerse orucu bozulur. Şafii mezhebine göre ise bu durumda ne olur? Kendisine yalnız kaza gerekir ama Hanefi mezhebine göre ise hem kaza hem kefaret lazım olur. Çünkü bile bile bir şeyi orucunu yiyerek bozduğundan dolayı. Ama burada şunu söyleyebiliriz. Tabii ki o kimse o hapı acaba sağlık nedeniyle, bir rahatsızlık nedeniyle şayet almışsa o zaman ne olur? Orucu bozulur ama kendisine yalnız kaza gerekir. Çünkü niye? Hasta halidir zaten. Hasta hali ona müsaade edilmiştir. Onun için ona kefaret gerekmez. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.